HEPİNİZE MERHABA ARKADAŞLAR. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım arkadaşlar. Krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün bedava 3 tane efsane kazanma şansını ve bedava MyClub parasını nasıl alırız bunları göstereceğim arkadaşlar. Detaylı bir video yapacağım. Biliyorsunuz ki 350 milyon ve 25. yıl özel kampanyaları hakkında detaylı bir bilgi vermiştik. Ama arkadaşlar aşağı doğru indiğimizde daha şeylerini vermemişim arkadaşlar. Şu maç day olsun, antrenör özellikleri olsun, onları söylemeyi unuttum ve detaylı bir bilgilendirme videosuyla bugün karşınızdayım. Arkadaşlar videonun başında gördüğünüz ama belki atladığınız, tekrardan söylüyorum. Yeni çekilişimiz başladı arkadaşlar. İkonik kart Messi, Ronaldo, Rashford çekilişimiz başladı arkadaşlar. Ve içinde 1600 MyClub paralı çekilişimiz dediğim gibi başladı. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız arkadaşlar. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar laf fazla uzatmadan 25. yıla özel ve 350 milyon indirme özel zaten kampanyalardan neler kazanacağımızı detaylı bir videosunu yaptım. Hemen şöyle kısa bir bildirim geçersem arkadaşlar, Juventus'tan ikonik kart olarak herkese bedavadan 3 tane top açılım verdi. Manchester United'dan da top açılım gelecek arkadaşlar haftaya ve haftaya da arkadaşlar 3 tane bedavadan top açılım ve toplamda 6 tane ikonik kart top açılımı verdi yani arkadaşlar bedavadan. 350 milyon indirmiyoruz arkadaşlar. Bir tane Legend War with kulüp diyor. Yani bedavadan bir tane Legends arkadaşlar. Buradan bir tane Legends alacağız. Bakın unutmayın. Ve aşağı arkadaşlar, aşağı doğru indiğimizde 350 milyon golde bir tane Legends kazanıyoruz ve etti iki tane efsane arkadaşlar. 50 milyon gol arkadaşlar, bir siyah top, 100 milyon gol, 3 siyah top, 150 milyon gol, sözleşme yenileme bileti, 200 milyon gol, 4 tane antrenör arkadaşlar, 4 yıldızlı 35 tane antrenör pardon, 250 milyon gol, 350 MyClub parası, 350 milyon gol de bir tane efsane arkadaşlar. Yani 350 milyon gol yaptığımızda bütün hediyeleri alıyoruz. 50 milyona kadar. Arkadaşlar bir de demişsiniz bu golleri nasıl yapacağız? Bunları nasıl yapacağız? Yani golleri nasıl atacağız? Bir challenge mı var? Veyahut da kayıt mı olacağız? Arkadaşlar kayıt olmanıza gerek yok. Sadece sizler maç yapıyorsunuz ya, o attığınız golleri sayıyor arkadaşlar. Yani sizler maç yaptıkça 10 Konami kendisi sayıyor. Yani sizin hiçbir şeyi kaydolmanıza gerek yok. Bunu aklınızdan bir sıkıntı olmasın, yani karıştırmasın kafanızı daha doğrusu. Konami kendisi sayıyor ama maçı bitirmeniz lazım. Maçın yarısında terk ederseniz, atıyorum 3 tane gol attınız, 4 tane de gol yediniz. Toplamda 7 gol olarak Konami'nin gidiyor arkadaşlar. Herkes böyle maç yaparak bize, yani bu kampanyaya destek olabilir arkadaşlar. Ne kadar çok gol atarlarsa o kadar çok iyi. Çünkü 350 milyon gol, hatta ne kadar çok gol atabilirsek o kadar iyi arkadaşlar. 350 milyon gol de arkadaşlar bir tane efsane veriyor. Etkinlik dönemi 12 Kasım ve 29 Kasım aralığında arkadaşlar. Bu kampanyaya katılmak için kayıt gerekmemektedir. Zaten görüyorsunuz, kampanya sırasında atılan tüm goller toplam gol sayısı için otomatik olarak sayılır diyor. Kampanya sırasında sadece sonuna kadar oynanan maçlarda atılan goller toplam gol sayısı için geçerli sayılacak. Yani arkadaşlar maçları lütfen tamamlayın. Ödüller 03-12 tarihinde bakım sırasında gönderilecek arkadaşlar. 03 anlamadım, yani 2021'e girdiğimizde mi gönderilecek? Tam burayı ben çözemedim. Yorumlarda yazın. Yani 03-12 dediğinde Mart'ın 12'si mi yoksa ben burayı çözemedim. Ne yalan söyleyeyim. Büyük ihtimal Mart'ın 12'si gibi atacaklar. Yani biraz bekleyeceğiz. Yani sizler de yorumlara yazarsınız. Bir de arkadaşlar challenge'lar geliyor. Challenge'larda da görüyorsunuz Legends, Worldwide kulüp temsilcisi kazanın diyor. Ve toplamda 3 tane bedavadan efsane kazanmış olacağız arkadaşlar. Bir tane de vermişti. Doğru okudunuz, bu temsilciyi kazanmak için maç kazanmanıza bile gerek yok. PES'e yeni gelen için şahane bir fırsat. Daha fazla ayrıntı için oyundaki etkinlik bilgilendirmesini göz atabilirsiniz diyor. Şöyle etkinlik dönemi 16 Kasım ve 22 Kasım'da, 23 Kasım'da tekrardan başlıyor, 29 Kasım'da bitiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni bir konuya daha değineceğim. Maç day 2 kat MyClub parası kazanın diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz 4 tane maç day verdi ve 400 MyClub parası kazanabilmemiz, yani 400 MyClub parası kazanabiliyoruz bu maç day'lerde. En yüksek düzeyde arkadaşlar 400, pardon en yüksek düzeyde 100, 75 ve 50 olmak üzere arkadaşlar 4 tane maç day getirdim. En düşük düzeydeki kardeşimiz 200 MyClub parası kazanacak. Orta düzeydeki kardeşimiz 300 MyClub parası kazanacak arkadaşlar. Ve en yüksek düzeydeki kardeşimiz de 400 MyClub parası kazanabilecek bu maç day'den. Lakin arkadaşlar maç day paralarını, MyClub parasını iki katına çıkarttığında 400 MyClub parası kazandığımız maç day'den arkadaşlar 200 MyClub, yani tanesinden 200, tanesinden şu an 100 MyClub parası kazandığımız maç day'den tanesinden 200 MyClub parası kazanarak, yani toplamda 400 MyClub parası kazandığımız maç day'den toplamda arkadaşlar 800 MyClub parası gibi bir meblağ kazanabileceğiz. Yani maç day'leri de yaparak 800 MyClub parasına kadar çıkabilirsiniz. Etkinlik dönemi de arkadaşlar 16 Kasım ve 29 Kasım arasında Bitiyor. Tur etkinliklerinde özel antrenör bolluğu diyor arkadaşlar. Ben buraları fazla önemsememiştim. Lakin güzel bilgiler vermiş Konami. Güzel etkinlikler vermiş. Bunları kaçırtmayın. Sınırlı süre için tur etkinliklerinde iki kat özel antrenör kazanır diyor arkadaşlar. Bu özel antrenörleri yapın. Çünkü hem gol atarak kampanyaya destek verebilirsiniz. Hem de arkadaşlar antrenör kazanarak maxlayabilirsiniz oyuncularınızı. Şöyle aşağı indiğimizde başka da bir önemli haber yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir diğer konumuzda Bayern Münih. Şöyle Bayern Münih'e gelelim. Neredeydi o abi? Aynen. Bunu da söylemiştim lakin bir daha söyleyeceğim. Arkadaşlar Bayern Münih'in en değerli oyuncuları için oy verin. Hemen bu sezonun en değerli oyuncuları için oy verin diyor. En fazla oy alan oyuncular kulüp selection çıkan oyuncular olarak yayınlanacak. Oyların doğrudan kulübe gönderilmesi gerekir diyor. Bu sezonun en değerli oyuncular için oy verin ve 100 My Club parası kazanın. Arkadaşlar 100 My Club parasını 12 Kasım'da oy verir, 12 Kasım ve 15 Kasım arasında oy verirseniz 100 My Club parasını kazanabilirsiniz. Buradan oy verin diyor arkadaşlar. Bu mavi yazıya tıklayarak oy verebilirsiniz veyahut da Instagram'da yorum yaparak da My Club parası kazanabilirsiniz. Ama ben bu mavi yazıya tıklayıp oy vermenizi tercih ederim. Ödülü ne zaman verecekmiş arkadaşlar? 26 Kasım'da ödülünüzü verecek arkadaşlar. Yani ödülümüzü verecek. 100 My Club parası ödülümüzü 26 Kasım'da arkadaşlar alacağız. Bir diğer konu da arkadaşlar hemen şöyle geçelim. Böyle konu konu anlattığımda daha detaylı bir şekilde anlattığıma inanıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle Futbol Ligi sezonunda başladı arkadaşlar. Şöyle pardon başlamadı. Şöyle özür dilerim. Aralık ayında başlayacaktı. Kasım'da şu an. Futbol Ligi 2020-2021 7 Aralık'ta başlayacağını açıklamakta büyük mutluluğu duyuyoruz. Arkadaşlar Aralık'ın başında açıklayacağız. Pardon, Aralık'ın şeyinde açıklayacağız diyorlardı. Yani başlayacak diyordu başında. Lakin 7'sinde başlayacakmış arkadaşlar. Aralık ayına girdiğimizde 7'sinde oyun bu eFootball Ligi sezonunu başlatacakmış arkadaşlar. Şöyle. eFootball tüm kullanıcılara açıktır ve hazır takımların kullandığı çeşitli maçta etkinlikler gerçekleştirilir. Turnuvanın her aşamasında belirtilen şartları yerine getirerek oyunda çeşitli bonuslar almak için kullanabileceğimiz bir yeni para birimi olan eFootball puanı kazanın. Her turdaki en iyi performansını sergileyerek yarışmacılara devam etme hakkı kazanır ve sonunda Worldwide final mücadele etmek üzerine seçebilir. Arkadaşlar burada da nasıl oluyor? Geçen sene 1800 MyClub parası kazanıyorduk ve 150.000 puan kasıyorduk. Bunda da arkadaşlar puan kasarak şey almıyoruz. MyClub parası almıyoruz. Lakin mesela biz MyClub parası satın alacağız 180 TL atıyorum.
Kafadan sıktım şu an. Atıyorum MyClub parası satın alacağız. Veyahut da 10 liralık 100 MyClub parası satın alacağız arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bu puanı kasacağız ve bu puanla kastığımızda mesela 10 TL'lik 100 MyClub parası kaç puana denk geliyor? Atıyorum 100 puana denk geliyor. Bu 100 puanla tıklayıp aldığımızda ücretsiz bir şekilde puan karşılığında bu MyClub parasını alabileceğiz arkadaşlar. Burada bunu diyor yani. Direktmen ödülü vermiyor da puan karşılığında paralı olan şeyleri ücretsize çeviriyormuş da olabiliriz arkadaşlar. Yani o anlamada geliyor olabilir. Evet arkadaşlar, tüm gelen önemli bildirimleri açıkladım. Bunları falan söylememiştim. Söyledim. İnşallah anlamışsınızdır. Anlamadığınız noktalar varsa yorumlara yazın. 6 tane efsane arkadaşlar ikonik karttan top açalım yaptık. 3 tane kaldı elimizde. Onları da yapacağız. Yani bu kampanyada. 3 tane de Legends kazanma şansımız var. Bakın sakın kaçırmayın diyorum. 3 tane bedavadan Konami zaten zor veriyor bu kampanyalar arkadaşlar. Bu kampanyaları getirdiğinde de sakın kampanyaları kaçırmayın ve tüm Legends'leri açın diyorum. Şimdilik bu kadar, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna gömçürün diyorum. Dev çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. İkonik Messi, ikonik Ronaldo, ikonik Rashford veriyorum arkadaşlar. İstediğiniz, yani çekilişi kazanan kardeşimiz istediği ikonikten birisini vereceğim arkadaşlar. Ve içinde arkadaşlar 1600 MyClub parası da var. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Şimdilik bu kadar. İnşallah anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir noktalar varsa yorumlara yazın bakalım. Çözüm bulabiliriz arkadaşlar sorunlarınız varsa PES'le alakalı. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'a kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Cansınız, kralsınız.